Dünden bugüne Buca İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü. Buca İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz bin dokuz yüz seksen yedi yılının Ağustos ayında Buca Kız Meslek Lisesi'ne ait binanın dördüncü katında faaliyetlerine başlamış ve çalışmalarını bin dokuz yüz doksan bir Eylül ayına kadar burada devam ettirmiştir. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Baltacı adında bir Rum tarafından yaptırılan tarihi binanın restore edilmesiyle bin dokuz yüz doksan bir iki bin on yedi yılları arasında hizmetlerini Buca'nın tarihi dokusunun bir örneği olan bu binada sürdürmüştür. Ancak Buca'nın gün geçtikçe büyüyen potansiyeline bu hizmet binamız artık yeterince yanıt veremiyordu. Yıl iki bin on yedi yılına geldiğinde ise bugünkü hizmet binamıza geçilmesiyle bu tarihi binayı okul öncesi eğitim kurumu olarak değerlendirmek istedik. Yüksek tavanları, ferah yapısı, tarihi ahşap dokusunun ilkokul deneyimini yaşayacak küçük çocuklarımız için iyi bir deneyim olacağından eminiz. Eski hizmet binamız Buca Hayme Hatun Anaokulu olarak hizmet vermeye devam etmektedir. Çamlıkule Mahalle iki yüz yirmi iki Taksim elli sekiz Sokak, No beş Buca İzmir adresine taşınan yeni hizmet binamız birçok açıdan verimliliğimizin artmasına sebep olacaktır.
Son on yılda Buca ilçesi yüzde yirmi nüfusu artmıştır. Hızlı ve yoğun göç alan bir ilçeyiz. bin altı yüz elli iki dersliğimiz şu anda okullarımızda var. Tekli öğretime geçebilmemiz için bin yüz elli yedi dersliğe daha da ihtiyacımız bulunmaktadır. Bu bapta yapılması gereken okullarımız bulunmaktadır. Ercan Avize denen yerde iki tane okul. Ee, yine Şirin Kapı Mahallesi'nde sekiz derslikli bir özel eğitim okulu. Ee, İrfan Nadir Okulu'nun yanına ek derslikli bir bina. Belenbaşı'na ilkokul ve ortaokul e, yapımı planlanmış. E, asıl büyük e, olayımız ise ilçe olarak e, kampüs projemize on beş liseyi taşıyarak içeride mevcut liseleri de ilkokul ve ortaokula dönüştürülerek Başbakanımızın hedeflediği tekli öğretime geçmeyi planlıyoruz. İki okulumuzun çatısını yeniledik. İki okulumuzun kazan dönüşümünü gerçekleştirdik. İki okulumuzun elektrik tesisatını yeniledik. Ve üç okulumuzun da sıva, boya ve badana işlemlerini hallettik.
Gerçekten çok verimli bir şekilde çalışarak okullarımızın e, özel alt sınıflarının çoğaltılmasını ve bu sınıfların donatımı için üstün gayretler göstermiştir Buca İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü. İzmir'in en prestijli okullarından bir tanesi olacak olan yüz yirmi öğrencili öğretilebilir engelliler okulu da sadece ve sadece Buca ilçesinde yapılarak faaliyete geçecektir. Çalışmalarımızda üstün gayretleriyle bize yardımcı olan ve Buca İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki sinerjinin yaratıcısı olan İlçe Milli Eğitim Müdürümüze teşekkürlerimi minnet bilirim.
İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Süleyman Can'la birlikte iyi bir ekip ruhu oluştu ilçemizde. Temmuz ayından itibaren ilçe binamız değişti. Yeni binamızda geçmemizle birlikte personel işleri daha iyi yürümeye başladı. Bunun sebebi de bütün bölümlerin tek bina çatısı altında birleşmesi oldu. Aynı zamanda gözle görülür yapılan değişikliklerden bir tanesi de kurum yemekhanesinin olması ve bütün personellerimizin öğle yemeklerini gayet güzel bir ortamda yemeleri sağlandı yeni binamıza geçmemizle birlikte. Yine TEOG başarılarının artması oldu ortaokullarımızın. Liselerimizden mezun olan öğrencilerimizin L Y S başarılarında gözle görülür bir artış meydana geldi. Bunun haricinde yine okullarımızdaki ortaokul ve liselerimizde özellikle proje sayılarında, okullarımızın ürettiği proje sayılarında çok önemli artışlar var. Bu hizmetli konusunda çok büyük sıkıntılar yaşıyorlardı önceki yıllarda. Bu konu çözüme kavuştu. Yine okul kapılarında güvenlik yerleştirildi. Böylece okullarımızın bu eksiği de giderilmiş oldu. Buca gibi büyük bir ilçede personel yönetimi olsun, eğitim öğretim yönetimi olsun gayet başarılı bir şekilde ilerliyor. Bu doğrultuda da Buca İlçe Milli Eğitim personeli olarak çalışmaya devam edeceğiz.
Orası da eski tarihi bir yapıydı. Her ne kadar restorasyon edilerek bizim hizmetimize sunulmuş olsa da resmi kurum ihtiyaçlarını pek karşılayamıyordu. Süleyman Müdürüm geldikten sonra e, bu olaya ciddi bir şekilde el attı. E, böyle bir de imkan çıkınca bunu hemen değerlendirdiler ve binamızı bize tahsisi yapıldı. Burada olmaktan mutluyuz. Çünkü eski binamızın fiziki durumu çok yetersizdi. E, çalışma ortamımız çok sağlıklı değildi, rahat değildi. Şu an e, gayet güzel bir ortamda öğlen yemeklerimizi yiyoruz. Çıkan yemekler güzel. Hijyen ortamda yapıldığını biliyoruz. Lezzeti de güzel. Ayrıca onun için de teşekkür ediyoruz. Ben kendi adıma ve arkadaşlarım adına da.
Buca Milli Eğitim Müdürlüğü'nde Süleyman Can Müdürümüz bir buçuk yıldır görev yapıyor. Sıcak, uyumlu iletişim halinde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Milli Eğitim Müdürüm çok hızlı tempoda çalışmaya başladı Buca ilçesinde. Milli Eğitim Müdürümüzün sık sık okul ziyaretleri oluyor. Genelde her sabah daire uğramadan birkaç okul ziyaretleri yapıyor. Milli Eğitim Müdürümüz Süleyman Can'a çok kısa zamanda alıştık. Çalışmalarımızı sıcak bir ortamda sürdürüyoruz. Özel kalem olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Kendilerini çok seviyoruz. Başarılarının devamını diliyorum.
Süleyman Bey'le bir yıldan beri çalışmaktayız. Daha önceki şoförler olarak şartlarımız pek uygun değildi. Biz şoförler olarak bahçedeki kulübede dört beş kişi kalıyorduk. Süleyman Bey bu konuya el attıktan sonra çok hızlı bir şekilde çok kısa bir süre içinde bu binaya taşındık. Burada tabii küçük odalar olduğu için herkesin hemen hemen birer odası oldu. Herkes çok farklı ortamlarda, rahat ortamlarda çalışmaya başladılar. E, tabii biz de şoförler olarak bize müdürümüzün vermiş olduğu bir söz vardı. Size en uygun yerde e, barındıracağım demişti. Gerçekten de öyle oldu. Bize çok güzel bir oda verdi. E, arkadaşlar görevden geldiğinde burada en iyi şekilde çaylarını, kahvelerini içiyorlar. E, evrakları burada yazıyoruz, çiziyoruz, e, dinleniyoruz ve işimize adapte oluyoruz. E, Sayın Müdürüme bize sağladığı katkılardan dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Buca İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında sosyal etkinliklerde de başarıya imza attık. Spor alanında Atatürk Koşusu, Cumhuriyet Koşusu ve beş bin beş yüz kırk öğrencimizin katılımıyla, e, çeşitli alanlarda faaliyetler gösterdik. Görsel alanda İzmir çapında yarışmalara imza attık. Buca ilçesinde yapılan yarışmaları ile taşıyarak il çapında çok güzel görsel sanatlarla ilgili etkinlikler yaptık. Müzik alanında yine İzmir çapında ses yarışmaları düzenledik. Ortaokullar arası ses yarışması, liseler arası ses yarışması düzenledik. Amacımız sosyal etkinliklerle öğrencilerimizi topluma kazandırmak, özellikle de kötü alışkanlıklardan uzak tutmak. İlçe Milli Eğitim Müdürümüzün de bize söylediği gibi bu tür faaliyetleri çoğaltarak öğrencilerimizi kötü alışkanlıklardan uzak tutalım ve topluma en yararlı bir şekilde yetiştirelim. Emeği geçen tüm arkadaşlara içten teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize teşekkür ediyorum ve başarılı olmaları için biz her şeyimizde hazırız. Sağ olsunlar.
Buca İlçe Milli Eğitim Müdürü olarak göreve başladıktan sonra e, yaklaşık bir buçuk yıl oldu. İlk başta yeni hizmet binamızı değiştirdik.
Yeni hizmet binamız değiştikten sonra personelimiz daha iyi şartlarda, daha güzel şartlarda öğretmenlerimize ve öğrencilerimize hizmet vermekte. Yeni yapılan okullarımız var. beş tane okulumuz faaliyete geçti. Yine iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılında yaklaşık on beş tane okulumuz faaliyete geçecek. Eğitim öğretim hizmetinde görev alacak. Okullarımızın tamirat, boya ve bakım işlerini yaptık. Hemen hemen hiçbir okulumuzda e, tamirat, boya işimiz kalmadı. Yine doğalgaz dönüşümlerini yaptık birçok okulumuzu. Ee, okullarımızda hizmetli personel, güvenlik ihtiyacını kalmadı. İşkur'la ve kaymakamlıkla yaptığımız e, çalışmalar çerçevesinde bütün okullarımız şu anda e, personel sıkıntısı çekmemektedir. İlçemizdeki bütün kantinlerin gelirlerini ciddi oranda artırdık. yüzde kırk iki oranında artış oldu. L Y S ve TEOG'da da ciddi başarılar elde ettik. L Y S'de e, mevcut öğrencilerimizin yüzde elli yedisi e, üniversiteye yerleşti. Yine TEOG'da elli altı tane çocuğumuz full çıkardı. Yani e, birinci oldu. TÜBİTAK ve Erasmus projelerinde e, geçen yıla göre yüzde yüz bir artış sağlandı. Hem başvurularda hem kabul oranında. E, bütün bu çalışmaları yaparken hiçbir zaman bizde desteğini esirgemeyen, her zaman arkamızda gördüğümüz Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz. Yine İl Milli Eğitim Müdürümüze ve Sayın Valimize de teşekkürleri bir borç biliyorum.
Şimdi biraz sayılardan bahsedelim. İlimizin en büyük metropol ilçelerinden biri olan Buca ilçemizde müdürlüğümüze bağlı doksan altı okul ve kurum, bin beş yüz elli derslik, altmış dört bin altı yüz yetmiş iki öğrenci, üç bin yedi yüz elli üç öğretmen bulunmaktadır. Derslik başına düşen öğrenci sayılarımız ise ilkokul ve ortaokul kırk üç, genel ortaöğretim otuz bir, mesleki ve teknik otuz yedi öğrencidir. Yeni yapılacak derslikler ve okullarla birlikte bu sayılar daha iyi oranlara çekilecektir. Müdürlüğümüz her geçen yıl yeni okullar açarak eğitim kalitemizin ve konforumuzun artması için çalışmalarına devam ediyor. L Y S sınavıyla yüksek öğrenime yerleştirilen öğrenci sayısı ve oranlarımız. Sınava giren öğrenci sayımız iki bin iki yüz yetmiş sekiz, üniversiteye yerleşen öğrenci sayımız bin iki yüz doksan bir. Bu verilere göre öğrencilerimizin yüzde elli yedisi üniversiteye yerleşmiştir. iki bin on yedi TEOG sonucu verilerimiz. iki bin on yedi TEOG sınavında kırk altı öğrencimiz resmi okullarımızdan, on iki öğrencimiz de özel okullarımızdan olmak üzere tam puan almışlardır. Buca ilçe ortalaması verisi altmış yedi nokta kırk bir'dir.
Buca İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün kantin gelirleri şöyledir. iki bin on altı aylık ortalama ilçe kantin geliri yirmi iki bin beş yüz seksen yedi nokta elli iki, iki bin on yedi aylık ortalama ilçe kantin geliri otuz bir bin sekiz yüz yetmiş nokta yirmi altı. Kantin gelirlerindeki artış oranımız ilçemizde iki bin on altı yılından bugüne üç yeni okul, iki anaokul açılmış, eğitim ve öğretime başlamışlardır. Anaokullarımız Hayme Hatun Anaokulu, Nene Hatun Anaokulu. Okul öncesi eğitimin önemine inanıyoruz ve buna yönelik çabalarımızın olumlu sonuçlarını çok yakın zamanda göreceğimizden eminiz. Bu okullarımızla okul öncesi eğitim gören öğrenci sayımızı ve onların hazır bulunuşluk düzeylerini artıracağız. İlçemizde açılan diğer okullar ise şöyle. Fatma Ali Hanım Anadolu Kız İmam Hatip Lisesi. Yeni açılan okullarımızdan birine de büyük şairlerimizden birinin adını verdik. Sezai Karakoç Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Ortaokulu. Diğer okulumuz, Türk ve dünya tarihinin en büyük gezgini ve en büyük seyahat kitabının yazarı olan Evliya Çelebi'nin adının verildiği Evliya Çelebi İmam Hatip Ortaokulu'da eğitim öğretimine başlamıştır. Yine yeni açılan on dört adet özel alt sınıflarımızla özel öğrencilerimize daha iyi bir eğitim götürmeyi hedefledik. Elbette bunlarla yetinmiyoruz. Halen inşası devam eden kurumlarımız ise şunlar. Şirinkapı semtindeki Üsküplü Sabahattin Özcan Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, Şirinkapı semtindeki Arkas Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, Güven semtindeki İmam Hatip Ortaokulu, Güven semtindeki Tuğsavul Ortaokulu ve inşaata hazır olarak Ege Kop'ta içerisinde sekiz lisenin olacağı kırk bin metrekarelik ve yine içinde beş lise olması planlanan otuz altı bin metrekarelik kampüs projelerimizin çalışmaları devam ediyor. Bunların yanı sıra var olan kurumlarımıza ek bina ve derslikler de yapmaya devam ediyoruz. Göksu Mahallesi İrfan Nadir, İnönü Mahallesi Hüseyin Avni Ateşoğlu İlkokullarına yirmi dört derslikli ek binalar, Belenbaşı Köyü'nde dokuzar dersli ilkokul ve ortaokul binaları yaparak potansiyelimizi artırıyoruz. Ayrıca Begos bölgesine bağımsız anaokulu yapılması projemizin protokolü de imzalanmıştır. Şirinkapı ve Buca Kop mahallelerinde özel eğitim merkezi binalarının yapılması da proje aşamasındadır.
Yine iki bin on yedi yılında ihtiyacı olan okullarımıza güvenlik görevlisi ve hizmetli görevlendirmeleri yapılmıştır. iki bin on altı yılında Kıbrıs Şehidi Cengiz Topel ve Ali Rıza Efendi İlkokulu'na inşaat bakım onarım çalışmaları, TOKİ Turgut Özal Ortaokulu'na su yalıtımı ve izolasyon, Akıncılar İlkokulu'na bahçe duvarı, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü binasına elektrik tesisatı, bakım ve onarımı ve konteyner konulma işleri yapılmıştır. iki bin on yedi yılında ise okullarımıza yenilenme ve bakım çalışmalarımız devam etti. Müdürlüğümüzün altyapı çalışmalarının ve iyileştirmelerin yanı sıra A B Erasmus projeleri de sürmektedir. Mimar Kemalettin İlkokulu'nda geleneksel çocuk oyunları ve geleneksel sporlar projesi ile okul bahçesi yeniden düzenlenmiş, ülkeler arası kültür alışverişi yapılmış, geleneksel oyun ve sporlarımız canlandırılmıştır. Hüseyin Avni Ateşoğlu İlkokulu'nda ise Geleceğin Işık Saçan Okulları projesi ile yurt dışında öğretmen eğitimleri yapılmış ve bu projeler başarıyla tamamlanmıştır. Şirinyer Anadolu Lisesi'nin koordinatörü olarak sürdürdüğü Yenilikçi Okullar ve Yaratıcı Yaklaşımlar projesinde Suriyeli sığınmacılara kurslar açılmış, ayrımcılığa karşı resim sergisi yapılmış ve yaratıcı fikirler atölyesiyle karşılıklı öğrenme gerçekleştirmesi amaçlanmıştır. Şirinyer Anadolu Lisesi'nin ikinci A B projesi dinler üzerine yaptıkları Pathway Through Religion ortak olarak katıldıkları bir projedir. Bu projede dinlerin kısa tarihi hakkında yazılacak bir kitap çalışması yapılması planlanmıştır. Hasan Ali Yücel Ortaokulu'nda iki bin on yedide kabul edilen tabletlerin eğitimde kullanılması konulu projede Mayıs ayında öğretmenlerin Almanya'da eğitim alması planlanmaktadır. Ve Cengiz Sani İlkokulu K A iki Visit Teaching projesi de devam eden projelerimiz arasındadır. Yetiştireceğimiz çocuklar vatanımızın ve dünyanın geleceğini belirleyecektir. Buca İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bunun farkındalığı ve bilinciyle çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz.